Segment Destek YouTube kanalından merhabalar. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugün sizler için Rampage'in S M X R yetmiş beş Striker modelini inceleyeceğiz. Kutusunda e, ön tarafta mouse resmi belirtilmiş. Sol üst köşede R G B ışıklandırma olduğu e, belirtilmiş durumda ve altta Striker model numarası yazıyor. Yan tarafta teknik özellikleri bulunuyor. Diğer tarafta ise makro programı olduğu, on altı nokta sekiz milyon renk R G B desteği olduğu ve üç tıklama tuşunun da olduğu belirtilmiş durumda. Arka yüzeyde genelde kutu tasarımlarında kullanılan sadece mouse görseli gayet güzel bir şekilde görünüyor. Açılımına gelecek olursak kutuyu şu şekilde açalım. Evet, ürünümüz şu şekilde. Burası delikli, gayet güzel görünüyor. Kablosu yine örgülü bir kablo kullanılmış durumda. Hemen açalım. Şu şekilde bir buçuk metre uzunluğunda yine örgülü kablo. sekiz adet tuş bulunmakta. Bunların sadece yedi tanesi programlanabiliyor. Bir tanesi R G B ışığı kontrol ediyor. Burada üç tıklama tuşu bulunuyor. Şu şekilde görebiliyorsunuz sanırım. üç tıklama tuşu bulunuyor. Sensör olarak üründe Instant A yedi yüz yirmi beş optik sensör kullanılmış durumda. D P I'yi e, maksimum dört bin sekiz yüz D P I'ye kadar çıkabiliyor. Rapor hızı yüz yirmi beş hertz. Bunun haricinde ağırlık olarak biraz ağır bir hissiyat var. Şu alt bölüm metal kullanılmış. E, yaklaşık yüz elli beş gramlık bir ağırlığı var. Uzunluğu yüz yirmi sekiz milimetre. Genişliği, yani şu bölüm altmış beş milimetre ve yerden yüksekliği kırk bir milimetre civarında. Şimdi makro programını incelemeye geçelim. Makro programını indirmek için rampage nokta com nokta t r'ye giriyoruz. Buradan destek bölümüne tıklıyoruz. Bu bölüme S M X R yetmiş beş ürünün modelini yazıp içerisine girdiğimiz zaman makro programı bizi karşılıyor. İndir butonuna basıp indiriyoruz. Programımız indi. Çalıştıralım.
Evet, makro programımız kuruldu şu an için. Evet, ilk e, sayfada ürün görseli ve tuşları numaralandırılmış bir şekilde karşımıza geliyor. Burada e, daha önce de belirttiğim gibi yedi numaralı tuş, yani efekt değiştirme tuşu, ışıklandırma değiştirme tuşu e, pasif durumda. Bu herhangi bir programlama yapılamıyor. Diğer tuşlara herhangi bir programlama atanabiliyor. Burada zaten birçok seçimde bulunuyor. Bunun haricinde bizim için önemli olan zaten genelde makro ayarları oluyor. Ona birazdan değineceğiz. İlk önce Advanced menüsüne gelelim. Burada Advanced menüsünde yine sağ tarafta D P I ayarları ve D P I'ye göre renk ayarları belirtilmiş durumda. Onun haricinde Pointer Precisions denilen bölüm mouse'un imleç hızı. Bilgisayardaki imleç hızı ne kadar düşükse o kadar yavaş oluyor imleç. Wheel Speed scroll hızı, scroll tuşunun sayfalar arasındaki geçiş yaptığı bölüm, parça parça geçiş ve büyük parçalar halinde geçiş diye ne kadar yükseltirseniz o kadar büyük parçalar halinde geçiş yapıyor. Wipe Speed dediğimiz bölümde e, mouse'un e, sol tuşunun tıklama hızı. Yani bu ne kadar düşükse o kadar seri bir şekilde tıklama yapabiliyorsunuz. Sağ tarafta dediğim gibi D P I ayarları bulunuyor. Burada altı farklı mod seçebiliyoruz ve her mod için bir renk tanımı yapabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz renkler haricinde özel renk de tanımlayabiliyorsunuz. Buradan bir renk tanımlayıp özel renklere ekle dediğiniz zaman ve tamam dediğiniz zaman bunu e, atamış oluyorsunuz. Burada tabii ki ilk önce bir renk seçip bunu özel renklerde tanımlama işlemi yaparsanız, şuradan da açıklığını veya koyuluğunu ayarladığınız zaman buradaki rengi buraya atayabiliyorsunuz. Bu kısımlar D P I ayarları, yani birinci mod için şu an iki bin dört yüz D P I seçilmiş durumda. Genelde birinci mod için düşük seçilir. O yüzden bu sekiz yüzde örnek veriyorum. İkinci D P I modunda bin iki yüz D P I'da, üçüncüsü bin altı yüz, dördüncüsü iki bin dört yüz, üç bin iki yüz ve dört bin sekiz yüz olarak sıralanıyor. Bunları istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz tabii ki. L E D ayarları bölümüne geldiğimiz zaman burada yine mouse üzerindeki tuştan da ayarlanabileceği gibi burada da seçimler yapabiliyorsunuz. Burada breathing modu var. Ee, bu nefes alma modu. Yani bunu seçip apply dediğimiz zaman mouse üzerindeki ışık nefes alır şekilde yanıyor. Şu bölüm cycle dediğimiz bölümde ne kadar artarsa o kadar hızlı bir şekilde nefes alma yapıyor. Bu ne kadar yavaş olursa O kadar yavaş bir şekilde nefes alma yapıyor. Şu an gördüğünüz üzere. İkinci mod olarak Cycle Breath var. Bu e, döngü şeklinde nefes alma modu. Buradan yedi farklı renk seçebiliyorsunuz ve seçtiğiniz renkleri sıralı bir şekilde e, döngüye alıyor. Şuraya mesela bir örnek için bir yeşil de atamış olalım şuraya. Bunu yine hızlı alalım daha anlaşılır bir vaziyette olması için. Burada sırasıyla işte atadığımız o yeşil, mavi, pembe, tekrar yeşil, kırmızı, açık mavi ve beyaz renklerinde nefes alma modunu sırasıyla geçiriyor. Bu mod bunu ifade ediyor. Üçüncü bir mod Constantly. Bu sürekli anlamına geliyor ve e, buradan parlaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Bu sürekli modda ışık sürekli yanar vaziyette. Bunun haricinde dördüncü modumuz Flow Water. Bu su akışı anlamına geliyor ve buradan yine istediğiniz gibi her seçenekte yedi farklı renk seçebiliyorsunuz. Buna göre işte arka plan ve döngüyü hızlandırma gibi ayarlar var. Bunu apply dediğimiz zaman su akış modu bu şekilde. Bunun da dört farklı seçeneği var. Yani burada saat yönündeyi seçebilirsiniz. Saat yönündeyi seçtiğiniz zaman bu şekilde bir ışıklandırma oluyor. Two way dediğiniz zaman iki yönlü, her iki taraftan da su akıyormuş gibi e, ileri ve geri olarak ışık yanıyor. Bu Magicality karışık anlamına geldiğini söyleyebiliriz. Çünkü sihirli, e, tüm bu dört modu da karışık karışık yansıtıyor. Burada dediğimiz gibi diğer e, seçeneklerde farklı farklı ışıklandırma yapabiliyorlar. Bununla ilgili e, şuraya değinmek isteriz. Buton response dediğimiz bölümde her butona e, şu dört moddan birini seçebiliyorsunuz. Işıklandırma modundan birini seçebiliyorsunuz. Bir tane örnek göstereyim kısaca. Flow Water dedik bu beş numaralı tuşa. Apply dediğimiz zaman şu an mesela ışıklar sönük gibi görünüyor ama burada beş numaralı tuşa bastığım zaman o atadığım modun ışığı yanıyor. Veyahut da farklı bir tuşa basayım. Orada Cycle Breath yanıyor. Bu bu şekilde güzel bir özellik renklendirme açısından. Evet, makro bölümüne geçiyoruz. Burada e, makro grup seçebiliyorsunuz. Artıya bastığınız zaman bastıktan sonra bir isim verebiliyorsunuz. Buna Rampage ismini verelim gruba. Buradan da makro adı oluşturabiliyorsunuz. Bunu da dediğim gibi artıya bastıktan sonra yeni bir isim verebiliyorsunuz.
Striker olarak yazalım bunu da. Şimdi bu bölümde üç farklı seçeneğimiz var. Repeat bölümü tekrar ifade ediyor. Yani oluşturduğumuz makroyu yazdığımız adet kadar tekrarlıyor. Bu dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz adete kadar tekrar yapabiliyoruz. Burada Run Until Click bölümü var. Burada e, bir tuşa basılana kadar makroyu çalıştırıyor. Diğer bir özellik de Run Until Release. Bu da tuşa basılı olduğu sürece atadığımız makroyu çalıştırıyor. Hemen bir örnek vermek gerekirse Record tuşuna bastığımızda herhangi bir tuşa basalım. A ve S olarak bastık. Durdur diyoruz, stop diyoruz. Burada bastığımız tuşlar arasına bir milisaniye ekliyor, zaman ekliyor. Yani A tuşuna yüz yirmi üç milisaniye kadar basılı tutmuşuz. Sonra bırakmışız. altı yüz otuz sekiz milisaniye boyunca beklemişiz ve S tuşuna basmışız yüz dört milisaniye boyunca. Bu zamanları siz, e, sağ tıklayarak burada Modify Delay diyerek düzeltebiliyorsunuz. on bin milisaniyeye kadar maksimum zaman ayarı yapabiliyorsunuz. E, veyahut da bunu Modify Delay deyip tamamen sıfırda yapabiliyorsunuz. Dediğimiz gibi bu tuşlar arasında geçen zamanı ifade ediyor. Bastığımız zamanı ifade ediyor. Bunu sıfır yaptığınız zaman A ve S'yi hızlı bir şekilde yapacak. Şöyle hemen bir örnek gösterelim. Metin belgesi ekleyelim. Şuradan da öncelikle buton bölümünden dört numaralı tuşa makro bölümünden atadığımız makroyu seçip apply diyelim. Burada dört numaralı tuşa bastığımız zaman hızlı bir şekilde A S'yi yazıyor. Zamanında da zaten daha önce de belirttiğimiz gibi ne kadar zaman varsa o kadar süre gecikerek yazıyor. Bunu tekrar yaptığımız zaman örnek vermek için on tekrar olarak ayarlayalım. Tekrar yap kaydettiğimiz zaman bastığımız zaman tuşa bir kere bastığımızda on tekrarlı bir şekilde on adet A S yazıyor. on adet A S yazıyor. Hemen burayı kapatalım. Şurada run until click, yani bir tuşa basana kadar çalıştır. Bunu deneyelim. Hemen tekrar bastık. Şu an sürekli yazıyor. Hiç tuşa basmıyorum. Ta ki basıp durdurana kadar. Aynı şekilde tekrar basıyorum. Bırakıyorum. Tekrar bastığımda duruyor. Diğer bir özellik run until release, dediğim gibi bu tuşa basılı olduğu sürece yazar. Onu da şu şekilde hemen gösterelim. Tuşa ben basılı tutuyorum şu anda. Bıraktığım zaman duruyor. Basılı tutuyoruz ve bıraktığımızda duruyor.
Bunun haricinde makromuzu silelim. Şimdi yön atama, sekmeme ayarı için bir makro düzenleyeceğiz. Artıya basıp striker bir yazalım. Key bölümüne sağ tıkladığımız zaman Insert X Y bölümü, buradan yön ataması yapabiliyoruz. X eksi sola, Y eksi yukarı e, imleci kaydırıyor. E, bu bölümde de ikinci sırada sola ve aşağı kaydırıyor. Burada sağ ve yukarı kaydırıyor. Burada da sağ ve aşağı şeklinde e, ayarlar bulunuyor. Öncelikle bir sol klik ataması yapalım. Sol klik basalım. Tekrar sağ tıklayıp Insert After diyoruz. Sol kliği sol klikten elimizi çekmiş olalım. Sadece bir sol klik üzerinden bu ayarları yapalım. Sağ tıkladığım zaman Insert X Y dediğimizde e, sekmeme makrosu için aşağıya doğru çekmesini istediğimiz için burada Y artıyı daha çok kullanacağız. Bunu atadığımız zaman X tabii ki e, sıfır olarak ayarlanması gerekecek. Sola eğer kayan bir silah varsa tabii ki sekmeme anında e, onu e, artırabilirsiniz veyahut da düşürebilirsiniz. Burada Y bölümü on biraz fazla oluyor. Sağ tıklayıp burada Change Parameters seçtiğimiz zaman buradan onu silip üç yazabiliriz. Genelde tercih edilen, çok fazla aşağıda e, sekmeyen üçü yazabiliriz. Bunu bu şekilde kaydedip hemen bir deneyelim. Şu metin belgesini açayım yine. Burada daha belirgin olur diye düşünüyorum. Öncelikle tabii ki bunu bir kaydetmemiz gerekecek. Buton bölümünde şu an dört numaraya striker bir otomatikman atanmış durumda. Yine de biz seçelim buradan. Apply dedik tekrardan. dört numaralı tuşa bastığımız zaman her bastığımızda bir tık aşağı kayıyor imleç. Tekrar makro bölümüne geliyoruz. Burada Run Until Release'i işaretleyip bunu kaydettiğimiz zaman biz bu dört numaralı tuşa ne kadar basılı tutarsak o kadar kayma yapacak. Şu an sürekli basılı tutuyorum, kayıyor. Bırakıyorum, durdu. Tekrar basılı tuttuğumuz zaman sürekli aşağıya doğru indiriyor. Dediğim gibi yani burada Insert X Y bölümünde yani sağa sola sekebilecek bir e, silah varsa onlar için de e, X özelliğini kullanabiliyorsunuz. Yani sola gitmesini istiyorsanız bu X bölümüne tekrar sağ tıklayıp Change Parameters bölümünden X bölümünü de değiştirebiliyorsunuz. Ona göre sol veya sağ kaymayı da engelleyebiliyorsunuz. Ama genelde hep aşağı doğru silahın inmesi istenildiği için Y bölümü kullanılıyor.
Bu ayarımız da bu şekildeydi. Ee, bir sniper kullanıcıları için bir makro ifadesi oluşturalım. Tekrar yeni bir makro açalım. Striker iki diyelim buna da. Yine key bölümüne sağ tıklayıp Insert Before Left buton bas diyelim aşağı. Bir alta çekmesini istediğimiz için Insert After, yani sonraya ekle diye tekrar left buton bırakalım diyelim. Bunun öncesine Insert Before sağ butonu ekleyeceğiz. Tekrar öncesine Insert Before'dan sağ buton bırak diye ekliyoruz. Şu an sağ tuşa beş milisaniye boyunca basıyor. beş milisaniye bekliyor ve sol kliğe basıyor. Genelde buradaki zaman şu Modify Delay kısmından sıfır olarak ayarlayalım. Sağ tuşa hızlı bir şekilde bassın. Bu arada geçen zamanı elli milisaniye ya da kırk milisaniye civarında ayarlanıyor genelde. Buradan da Modify Delay'i sıfır olarak ayarladığımız zaman bunu kaydettiğimiz zaman sağ tuşa basıyor. Sonra sol tuşa basıyor. Yani sniper'ın zoom'unu açıyor ve ateş ediyor. Bu da e, son olarak ifade edeceğimiz ayarlardan biriydi. Makro programının tanıtımının burada sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.